Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, benimle ümmetimin durumu sizden birinin ateş yakıp da ateşine kelebekler düşmeye başlayınca onlara engel olmaya çalışan adamın durumuna benzer. Ben ateşe düşmeyesiniz diye, yanmayasınız diye sizi kuşaklarınızdan çekiştiriyorum. Sizler de ateşe girmek için can atıyorsunuz. Ateşe girmek için ısrar ediyorsunuz. Subhanallah, ümmetim ümmetim diye çırpınan bir peygamberin ümmetini, onu duymazdan gelen ümmetini ne güzel anlatıyor bu hadisi şerif. Değerli kardeşlerim, ya bugün hakimi olduğumuz ateşin yarın mahkumu olursak? Rabbim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan gidebilmeyi, onunla Kevser'inde buluşabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Ateşi tercih edip de ateşe doğru yürüyenlerden olmaktan Rabbim cümlemizi muhafaza buyursun inşallah.